Değerli Fuar Dergi okurlarımız ve izleyicilerimiz, Motobike İstanbul Fuarı'nda Messe Frankfurt yetkililerinden Can Bey ile birlikteyiz. Merhabalar Can Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Fuarın ikinci günündeyiz. Hem ilk gün için hem de ikinci gün için inanılmaz bir yoğunluğun olduğunu söyleyebiliriz. Siz neler söylemek istersiniz bu yılki Motobike Fuarı ile ilgili bizlere?
Sizin de söylediğiniz gibi ikinci günümüzdeyiz. İlk günün öğle saatlerinden itibaren fuarımız genel ziyarete açılmıştı. Ziyaretçi potansiyeli çok yüksek oldu. Bugün de koridorlarda yürümek epey zor. Hafta sonu da yine aynı şekilde epey bir yoğunluk bekliyoruz.
Motobike İstanbul gerçekten Türkiye'de bir yer edindi. Dün açılmadan önce sabah saatlerinde bile içerisi doluydu. Harika geçiyor her sene olduğu gibi. Bazı firmaların olmaması belki bizim için, böyle motor severler için üzüntü ama eminim onlar da tekrar gelecektir. Harika bir fuar organizasyonu diyebilirim.
Dün V I P açılışı vardı. Dün de kalabalık vardı. Bugün de fena değil ama cumartesi, pazar çok yoğun bir şekilde geçeceğini tahmin ediyoruz. Çünkü motosiklet sektörü pandemiden itibaren yükselen ivmesine bu sene uçmaya başladı diyeyim.
Herkesi, motor severleri fuara bekliyoruz.
Bu fuarın olması hepimiz için iyi. Çünkü yeni modeller tanıtım açısından da daha kolay, daha herkesin ulaşabileceği bir ortam.
Çok keyifli geçiyor, çok hareketli geçiyor. Hatta beklediğimizden çok daha hareketli geçiyor. Hep de daha iyiye gittiğini gözlemliyorum. Hem kendi adımıza hem gerçekten fuar adına. Burada bulunmaktan çok memnunuz gerçekten.
I like it because it have many many uh, model is new and in Thailand no have like this.
Thank you.
Güzel, kalabalık bir fuar. İnşallah hayırlısı olur.
Keyifli diyebileceğim bir fuar. Ancak belirli markaların, benim takip ettiğim belirli markaların olmayışı açıkçası bir miktar üzdü diyebilirim.
Burada aradığım birçok ürüne rastladım. Mont, eldiven, kask ve diğer motosiklet ekipmanları ile ilgili. Tabii fuar hakkında bazı aradığım Japon firmaları bulamadım. Onun dışında fuar gayet güzel, eğlenceli. Her taraf ışıl ışıl.
Çocuklarınızı getirin. Bence bir değerlendirsinler, gezin, eğlensinler hatta. Gördüğünüz gibi benim oğlum, çocuğum <laughs> çok güzel eğlendi bugün.
This motorcycle show is beyond my uh, imagination because I didn't uh, uh, expect so many visitors and so many brands. I think it's very successful because it's open to all people who love motorcycles.
Birçok markanın fuar alanında bulunması hem yeni ürünlerin sergilenmesi hem alışveriş imkanının olması sebebiyle çok keyifli bir fuar geçmekte. İlgili herkese teşekkür ederim.
It's my first time to visit uh, Turkey. Uh, it's great. It's a great country and very beautiful. And this fair is more professional than uh, I thought because I visited many local uh, motor fair, but uh, this one is very professional and uh, the people were crowded, very so many people. Yeah.
Thank you.
You're welcome.